Arkadaşlar merhaba, KriptOğuz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Bu videomuzda sizlerle birlikte çok fazla soru aldığımız ve akıbeti en çok merak edilen iki isim olan Dogecoin ve SHIB ile alakalı teknik analiz gerçekleştirmeye çalışacağız. Bu iki üründeki son durumu değerlendireceğiz ve ilgili seviyeleri şu an ne yapmanız gerektiğini harfiyen aktarmaya çalışacağız. Zaten bizim kanalımızın ana felsefesi bu. Her hamlenizde arkanızda olmaya çalışıyoruz. Yani ne yapmanız gerekiyor, nasıl hareket etmeniz gerekiyor, hangi seviyenin altında gelen kapanışlarla stop olmanız gerekiyor. Mesela bu noktada bazen yanlış anlaşılabiliyoruz. Mesela örnek veriyorum, şu anki Dogecoin tablosunda mesela 19.69 altında stop olmak gerekiyor diyebiliyoruz. Bu noktanın altında kapanış beklemeniz çok daha iyi olur ama baktınız ki gece yatacaksınız. Yani bunda şu anda o seviyeye yakın bir bölgede fiyat ama henüz bir kapanış yok. Bu durumda da stop koyup hani eğer o bölgeye yakınsa stop koyup yatmak durumunda kalıyorsunuz. Çünkü neden? Takip etme şansınız yok. Ertesi gün sabah uyandığınız zaman eksi 30, eksi 40'lık bir tablo görmek istemezsiniz. Bundan ötürü stop koyacaksınız. Bazen iğne atıp stopunuzu patlatacaklar. Artık bunlara da sineye çekeceksiniz. Canım sağ olsun deyip devam edeceksiniz. Aksi takdirde eğer stop koymazsanız bunun yükü daha ağır. Yani net bir şekilde eğer trade ediyorsanız, bakın yani eğer gerçekten yatırımcı gözüyle bakıyorsanız hodl, yani tamamen hodl abi. Ya ben hiç hareket ettirmiyorum portföyü kafasıyla bakıyorsanız zaten sizi çok alakadar eden bir durum değil ama ben al sat yapıyorum. Hani belli bir seviyenin altında işte stop olmam lazım, aşağıya düşünce takip edeceğim, maliyet düşüreceğim gibi şeylere kafa patlatıyorsanız kesinlikle bu söylediğimiz şeyleri dinlerseniz sizin için çok faydalı olur. Yani bu şekilde hareket ederseniz ciddi anlamda kazanç elde edebileceğinizi şahsen düşünüyorum. Şimdi Dogecoin'le başlayacak olursak, Dogecoin de burada kırmızı listemizde olan ürünlerden bir tanesiydi Dogecoin ki yükseliş gelebileceğini düşündüğümüz ve kendi portföyümüze de eklediğimizi yayınlarda ifade ettiğimiz ürünlerden bir tanesiydi. Dogecoin'de ilk etapta beklentimiz 33.20 seviyeleriydi yaklaşık olarak. Buraya doğru bir yükseliş bekliyorduk ve buranın ardından da bu noktanın geçilmesiyle Dogecoin'in ciddi bir şekilde 54.58 ve 67.45 seviyelerine doğru bir hareket gerçekleştirebileceğini düşünüyorduk. İlk etapta şu 40'lı seviyeler, 41-43 aralığı, ardından 54 ve 67 seviyeleri ki bakın buraya TP yazmışız, yani take profit. Ortalama olarak akan bir boğa piyasasında ben Dogecoin'in 54.58 ila 67.45 seviyesi aralığına gelmesi için herhangi bir engel görmüyorum. Gelmemesi için de herhangi bir sebep göremiyorum arkadaşlar. Dogecoin hala aynı Dogecoin, hala köpek coin'i.
O yüzden de Shiba'nın da böyle bir primlendiği ortamda ben sadece Dogecoin değil, yani genel manada Gate.io'daki ürünlere bakacak olursanız bu konuda kendi grubumuza da destek oluyoruz. Hangi shitcoin'de büyük fırsat var, hangi coin'i almalıyız ki bu konuda gerçekten grubumuzda özellikle birkaç tane arkadaşımızın çok marifetli olduğunu söylemem lazım. Yani geçtiğimiz ay 10x kazanılmış arkadaşlar, para 10'a katlanılmış. O yüzden de isterseniz katıl butonundan da tercih meselesidir. Grubumuza katılarak bunları da deneyimleyebilirsiniz. Bunları da tecrübe edebilirsiniz. Bu konuda da elimizden geleni sizler için yaparız. Size destek oluruz. Burada alım bölgesinde geziyordu fiyat. Bakın alım bölgesi 1 diye zaten buraya yazmıştık. 25.78, 22.38 buradan destek aldı. Şu anda 33 seviyesine bir iğne attı. Şu anda 29 seviyelerinde ortalama olarak fiyat geziyor. Oldukça güzel. Destek noktamız şu anda 25.78 seviyesi. Yani yaklaşık olarak bu seviyeyi destek noktası olarak alabiliriz. Hatta en yakın destek noktamız, çünkü sert bir yükseliş geldiği için destek noktası biraz aşağıda kalıyor ister istemez. Tam 25 alanını destek olarak görebiliriz. Bu alanın üzerinde kaldıkça ben herhangi bir tehlike görmüyorum. Önümüzde 33.24 alanı var şu anki görmüş olduğunuz tablo üzerinde. Bu noktanın geçilmesi 41-43 ve ardından da 53 ile 74 aralığına kadar bir yükselişi getirebilir ki ortalama buralardayken biz kırmızı listeyi oluşturmuştuk Dogecoin'de. Yani buradan baktığımız zaman şu anda Dogecoin'de neredeyse %50 kar elde etmiş konumdayız ve ortalama TP'miz zaten %160 seviyelerindeydi. Bunu da değerlendiren bu yolculukta hani fikirlerimizle yola çıkan arkadaşlara da hayırlı uğurlu olsun, kazançlarının devamını temenni ediyoruz. Dogecoin'deki şu anki son durum bu. Şöyle bir hani indikatörlere de bakacak olursak açıkçası şu anda bir momentum değişimi olacak mı diye burada merak ediyorum. Günlük tabloda bir alım sinyali gelmiş. Şöyle bir 4 saatlik tabloya bakalım. 4 saatlikte de açıkçası burada bir momentum azalması var ama yine de belirtmiş olduğumuz seviyelere dikkat ederseniz buradan yukarıya yönlü bir hareketin devamlılığını görebiliriz Dogecoin'de. Ha, geri çekilmelerde yine alım fırsatı olur açıkçası. Yani bugün 25.78 ile 22.38 aralığı bizim için alım bölgesini ihtiva ediyor. Bu alana tekrar geri dönmesi Dogecoin'de net bir alım bölgesidir arkadaşlar. Açık konuşmak gerekirse alım bölgesi 1 ve 2. Buradaki direnç kırıldı. Yani şu anda ben hiç Dogecoin almadım. Ne yapayım, ne önerirsiniz diye soran olursa 33'ü 34'ü geçmesini burada beklemenizi tavsiye ederim. Çünkü zaten 30'a gelmiş durumda. Yani 33'ü en azından geçsin. Burada bir direnç alanı, yani dirence yakın noktadan da almamış olursunuz. Burada 34 geçildikten sonra ufaktan 41-43 hedefi, 53, akabinde 67 hedefleri konularak Dogecoin tabii ki alınabilir. Yani burada tabii biraz kar marjı düşük olur. Mesela buralardan alsanız %75 kazanırsınız. Yani işte bu kadar önemli hareketi başında yakalamak. O yüzden yine de hani bu da bir kardır netice itibariyle almak isteyen arkadaşlarımız bunu kesinlikle değerlendirebilirler. Saatlik tabloda ufak bir geri çekilme var. Burada mesela bir momentum kaybı söz konusu.
Açıkçası bundan ötürü hani saatlik tabloda bir geri çekilme gözüküyor ama 4 saatlik tabloda şu anda bunu göremiyorum. Hani olur da bir 27, 26 seviyelerine kadar geri çekilirse de ben herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Hatta alım yapmak isteyip de kaçırmış olanlar için ümidimiz 25'lere geri gelsin. Buradan tekrar alım yapın. Çünkü akan bir boğa piyasasında ki şu anda boğa piyasasında olduğumuzu biliyoruz hepimiz. Bundan ötürü açıkçası net bir şekilde o ürünü değerlendirmek isteyenler için güzel bir fırsat olacaktır. Şimdi böyle SHIB coin'e bir bakalım. SHIB coin'de neler oluyor, neler bitiyor. Şimdi bu ürünü analiz yapmak çok kolay değil arkadaşlar. Çünkü belli bir oranda yükseldi artık. Birincisi bu seviyeden sonra alabilir miyiz artık SHIB coin'i diyen arkadaşlarımız için açıkçası ben önermiyorum ya da çok az almalarını tavsiye ediyorum. Hani böyle nefsinizi köreltmek için çok az miktarda ben de bu trendde olayım, kim bilir belki buradan bir sıfır daha silerse parayı vururum bakış açısıyla. İsterseniz buradan az bir miktar alabilirsiniz. Ama sürekli olarak içerideyseniz eğer SHIB'den her zaman bunu söyledik bütün yayınımızda. Burada karınızı alın, ana para dursun. Burada karı alın, burada karı alın, burada karı alın. Yani kar alın dediğimiz zaman hepsini satıp çıkmak demek değil. Mesela 10.000 lira koymuşsunuzdur SHIB'e. 15.000 olmuştur. Orada sizin 5.000 lira karınız vardır. Hemen bırakma, onu al. 10.000 lira içeride devam etsin. Stopunu da uygun bir yere bıraktıktan sonra herhangi bir sıkıntı olmaz bakış açısıyla yaklaştığımız için. O yüzden bence verimli oldu yani. Tabii biz SHIB'i biraz gözümüzden kaçırmışız. Biraz es geçmişiz. Çünkü SHIB gerçekten iki defa çok büyük fırsat verdi. Ben bir tanesini değerlendirdim. Mesela bu ikinci yükselişte ben hiç SHIB almadım arkadaşlar. Elimde tuttuğum, yani ben SHIB'den zaten bir 20x yapmıştım Binance'e girmeden evvel. O yüzden daha sonra mesela ben 2000'lerde satmıştım arkadaşlar. Şu an 7900, yani benim sattığım yerden 4x falan yukarıda. Hani sattıktan sonra sattığım yerlerden bile alsaydım 4x. Yani öyle çok absürt bir kazanç durumu söz konusu olmadı. Ha, gerçekleştiği süre zarfına bakarsanız evet kesinlikle çok iyi bir kazanç oldu ama yani genel manada 3x 4x'ler kripto para piyasasında, boğa piyasalarında çok makul yani her üründen ortalama kazanabileceğiniz şeyler. O yüzden SHIB'e biraz da bu bakış açısıyla relax yaklaştım. Ha, SHIB'i şu anda dediğim gibi tutuyorsanız kesinlikle karınızı alın. İçeride herhangi bir şekilde bırakmayın. Karı almak çok önemli bu tarz ürünlerde. Artık bu saatten sonra bu ürünün ne olacağını kolay kolay kimse tahmin edemez. Mesela biz belli başlı şeyleri konuşmaya çalışacağız. Mesela günlükte özellikle şöyle bir kıvrılmayla biz satım sinyali görürsek ki önümüzdeki dönemde böyle bir durum olunca size haber veririm. Bu geri çekilir arkadaşlar. Öncelikle bunun bilgisini sizlerle paylaşayım. Şu anda böyle bir görüntü var mı kardeşim diye soracak olursanız şu anda yok ama olunca Bunları sizlerle paylaşacağım. Şimdi evvela saatlik tablodan bir tane destek alanı söylemek istiyorum. Burada 6431 seviyesine çok dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Mesela saatlik tabloda bir alım sinyali var ki yani alım sinyali geldikten sonra bir saat daha yükselmiş kullanmış olduğum göstergelere göre. Burada 6400 seviyesi çok önemli bir destek alanı. Yani bunun altına herhangi bir kapanış gelmemesi lazım. Böyle bir durumun olması ilk etapta 5700, akabinde 4900 seviyelerine kadar geri çekilmesine sebep olabilir arkadaşlar Shiba'nın. Bilginiz olsun. Yani bu iki seviye oldukça önemli. Şu anda hani 4 saatlikte bir yani ayı uyumsuzluğuyla şurada mesela bir satım setup'ı gelmiş. Burada short setup'ı gelmiş diyebiliriz. Ama tabii şu an mesela saatlikteki olumlu tablo bakalım nereye kadar sürdürülebilirliğini koruyacak. O yüzden yani dediğim gibi almak isteyen için çok mantıklı değil ama nefsinizi köreltmek için ya hani olur da belki buradan bir sıfır daha silerse hani benim elimde de bulunsun diyorsanız çok az miktarda alın yani. Çok öyle kaybetseniz de bile çok sizi üzmeyecek miktarlarda alabilirsiniz SHIB'ten. Ama açıkçası elinde tutanlar karlarını almalı ve belirttiğimiz alanları dikkatli bir şekilde takip etmeliler. Şu anda mesela en yakın destek alanı da saatlikte görüyorum. Yani buradan daha kısa zaman aralıkları çok bir şey ifade etmez. Saatlikte 6400 oldukça bizim için kritik seviye. Buranın kaybı dediğim gibi evvela şu iğnenin ucunu ortalama 5600-5700 seviyeleri diyelim. Buralara kadar bir geri çekilmeye, tabi buranın da yitirilmesi 4900'e kadar bir geri çekilmeye sebep olabilir arkadaşlar. O yüzden bunlara oldukça fazla dikkat edin. Bunun haricinde 4 saatlik tabloda da aynı seviyeler geçerli. Herhangi bir değişiklik yok. Mesela 4 saatlikte aslında 5600 desteği çok önemli, biliyor musunuz? Mesela burada saatlikte 6400'ün altını stoplarsın. 4 saat diye bakarsın. Eğer 5600'den sekerse ki muhtemelen buranın altında buraya iner. Burada mesela takip edersin. Bura bir destek alanı olduğu için burada mesela yakalayıp almaya çalışırsın. Ama bunun haricinde saatlik tabloya göre 6400 altında stop edip istersen buralardan miktar arttırabilirsin. Veya bilemiyorum artık sana kalmış. İstersen direkt 5600'e gelince miktar arttır. Olası bir buranın altına çöküşte stop ol. Ya bu tamamen sana bağlı. Ben her türlü yolu burada detaylı bir şekilde anlatıyorum. Sen buradan sana uygun olan, beğendiğin, stratejine uygun olanı seçebilirsin diyerek bu videoyu burada noktalamak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. İzlediniz, teveccüh gösterdiniz. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Bol kazançlar efendim.